Şimdi hayli iştahınızı kabartacak bir haberle devam ediyoruz bültenimize. Türkiye'nin 81 ilinden esnaf Eskişehir'e geldi. Anadolu'nun lezzetleri Eskişehirlerle buluştu. 3 Aralık'ta Cumhuriyet Meydanı'nda kapılarını açan Anadolu'nun Lezzetleri Festivali açıldığı günden, ilk günden bu yana yoğun bir ilgiyle de devam ediyor. Gastronomiden çeşitli etkinliklere, konser programlarına kadar dolu dolu bir festival bir hafta boyunca sizleri bekliyor olacak. Şimdi festival alanına bir uzanalım. Oradaki standlara şöyle bir göz atalım. Az önce de belirttiğim gibi hayli iştahınızı kabartacak standlar söz konusu, izliyoruz.
Dost Dernekler Federasyonu öncülüğünde düzenlenen Anadolu Lezzetleri Eskişehir'de Buluşuyor Festivali 3-7 Aralık tarihleri arasında Cumhuriyet Meydanı'nda kapılarını açtı. Türkiye'nin 81 ilinden yaklaşık 300 esnafın katıldığı festival, yöresel lezzetler ve tekstil kısmının yanı sıra konserler, çocuk etkinlikleri, sahne gösterileri ve çeşitli atölyelerle büyük ilgi gördü. Hem gastronomi hem de eğlenceyi bir arada sunan organizasyon Eskişehirlilerden yoğun karşılık aldı. Organizasyonu hazırlarken çok seçici davrandıklarını, büyük çaba gösterdiklerini belirten Dost Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Ayhan Taşçı, gıda güvenliğine dair hassasiyetlerine dikkat çekti.
Eskişehir'de birçok festival yapılıyor. Tabii Eskişehir farklı kültürlerin bir arada yaşadığı kadim bir şehir. Kadim şehire de hakikaten farklı kültürlerden gelen yemek lezzetleri, hani buna biz aslında yöresel lezzetler diyoruz. Yöresel lezzetlerin buluştuğu bir Anadolu şirin kenti Eskişehir. Anadolu durağı burası. Biz de ona öyle söyledik. Anadolu lezzetlerinin durağı Eskişehir oldu. Bu minvalde de hakikaten seçici olduk. Biz Dost Dernekler Federasyonu olarak ilk defa yaptık. Ve bunu yaparken de kusursuz olsun istedik. Bu organizasyonun kusursuz geçmesine, özellikle biliyorsun son zamanlarda işte gıdayla ilgili ciddi anlamda spekülasyonlar oluyor. O minvalde de biz inanılmaz titizlikle üstüne duruyoruz. Gıda mühendisinden tutun veterinerine kadar hali hazırda burada bekliyor. Bu konuda da bu hassasiyeti gösteren Bekir Azat Bilici kardeşime teşekkür ediyorum.
Dost Dernekler Federasyonu Organizatörü Bekir Azat Bilici, katılımcı profiliyle ilgili bilgi verdi.
Şu an bir vilayetten emin olun buraya esnaflar geldi. Eskişehir'in tepkisi çok güzel. Biz çok memnunuz. Onlar da bizden memnun gibi görünüyor. İnşallah da memnun kaldılar. Bu organizasyonda bulunmaktan mutluyuz. Eskişehir'e teşekkür ediyoruz.
Festivalin tekstil bölümüyle ilgilenen yetkili Müge Bayrak, festival hakkında bilgi verdi.
Burada gastronomi, modanın içindeki detaylarının olduğu, bütün her şeyin olduğu bir festival gerçekleştirdik. İçinde çocuk eğlencelerinin olduğu, oyunların olduğu, konserlerin olduğu birçok etkinlik bulunuyor burada.
Etkinlikler olacak yetişkinler için nasıl etkinlikler olacak?
Yani yetişkinler için de hem karaoke'ler oluyor, eğlenceler oluyor burada. Sahneye çıkartıyoruz, birlikte eğleniyorlar. Çocuklar eğlenirken kendileri de eğleniyor.
Burada onlar da bulunuyor yani.
Bir hafta boyunca farklı, her akşam konserler olacak.
Evet. Detaylı bir sürü sanatçımızın olduğu konserler oluyor burada. Onunla beraber DJ etkinliği de oluyor. Sahnede gördüğünüz gibi şu anda da zaten eğlencemiz var. Çocuklar da eğlendiriliyor. Asla sıkıntı yaşamazlar burada. Bol bol eğlenecekler.
Festivale Bursa'dan katılım gösteren tekstil esnafı Zekeriya Demir, gösterilen ilgiden duydukları memnuniyeti paylaştı.
Biz misafir olarak geldik buraya. Misafir olarak geldik ama çok güzel karşıladılar. Yani esnafız. Burada kıyafet işi yapıyoruz. İşlerimiz de iyi çok şükür. Eskişehir halkından da memnunuz.
İlgi yüksekti diyorsunuz.
Çok güzel ilgi vardı. Akşam, yani dün bura başladı. Akşam harika bir ilgi vardı.
Peki bu tarz festivallerin devam etmesini ister misiniz?
İstiyoruz tabii ki.
Diyarbakır'dan gelen Erol Şahin, festivalin düzenlenmesinde zorluk yaşamadıklarını belirterek teşekkürlerini iletti.
Düzenlemiş olduğu fuarlara sürekli katılıyoruz. Yani buraya ilk defa geldim. Güzel, gayet güzel. Beklediğimizin üstünde yani. Benim beklediğimin üstünde en azından. Gayet de iyi geçiyor.
Eskişehirlerin ilgisi nasıl?
Eskişehirlerin ilgisi gayet iyi. Ben zaten yaz sezonunda sahilleri açıyorum. Oradan Bursa, Eskişehir, İzmir ve İstanbul müşterisi sürekli geldiği için gayet memnun olduğum müşteriler.
Meryem Akçay ise Afyon'dan katılım sağlayan bir esnaf.
Afyon Dinar'dan geliyorum ben. Sürekli geziyoruz. Gezgin esnaf hesabım. Her şehirde biz varız aslında eşimle birlikte. Biraz eğlence, biraz mizah ama en güzeli de işimizin peşindeyiz. Eskişehir'e de çok severek geldik. Çok güzel bir memleket. Çok hoşumuza gitti.
Beypazarı'ndan gelen Okan Öztürk, yöresel gıda ürünlerini sergiliyor.
Beypazarı ürünlerini getirdik. Eriştemiz, tarhanamız, sarmamız, Beypazarı kurumuz var. Ev baklavacısıyız ayrı zamanda, baklavamız var. Zeytinyağlı yaprak sarmamız çok meşhurdur. Fırında pişiriyoruz. Gayet güzeldir. Hani bu şekilde Eskişehir'e geldik.
Peki nasıl Eskişehir halkının ilgisinden memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Bayağı bir yoğun ilgi var.
Siirt Pervari'den gelen Celal Taşkın da bal satışı yapıyor.
Balımızdan da herhangi bir katkı madde, herhangi bir şey olmadan tabii Eskişehir'e geldik. Bütün Eskişehir arkadaşlarımızı buraya bekliyoruz.
Nasıl şu ana kadarki ilgiden memnun musunuz?
Şu ana kadar da memnunuz. Allah razı olsun hepsinden de ilgi ve alaka ve alışverişinde olsun. Bizim bütün esnaflara olan şeyleri de yani ilgilerine de teşekkür ederim onlara. Ayrıca balımı tanıtayım size özellikle. Mesela karakovan ballarımız 1960 rakamlardan çıkar. Şeker yok, glikoz yok, katkı madde yok.
Mehmet Kaya ise Gaziantep'ten geliyor.
Antep'in bütün yemeklerini neredeyse Eskişehir'e getirdik. Buradaki halkımız da bu lezzetlerden mahrum kalmasın diye.
Neler var şu an tezgahta?
Şimdi gördüğünüz gibi şu an yaptığım içli köfte zaten. Olmazsa olmazımız. Çiğ köftemiz var elde yapımı. Yaprak sarma bizim En çok tutulan Halep dediğimiz biber artı patlıcan kurusu dolmalarımız var. Bize has olan baklava çeşitlerimizi getirdik Eskişehir halkına.